Evet, selam arkadaşlar. Günaydın. Umarım iyisinizdir. Bugün yolda olduğumuz için canlı yayın bu şekilde.
Tamam.
Nerede kalmıştık? Demiştik ki,
Ya gerek yok, yarışamayacak.
hoş geldiniz canlı yayın sohbetine. Günaydın, günaydın. Hoş geldiniz güzel ruhlar. Bugün seninle çok derin bir gerçeği konuşacağız. Yolda olsam da 4. bölümü işlemek istedim. Kariyerinde neden tıkanıyorsun? Hep çabalıyorsun ama görünmüyor gibisin. Projeler bitiyor, insanlar seni takdir etmiyorlar. Hak ettiğini alamıyorsun. Belki de bu tıkanma senin çabanla ilgili değil. Belki de sen ait olmadığın bir yerde yükselmeye çalışıyorsun. Bugün birlikte bu sorunun köküne ineceğiz. Aile dizimiyle ilgili çalışma, 6 bölümlük bir çalışmanın 4. bölümünü seninle işliyoruz. Bugünkü konuda kariyer. Kariyerdeki görünmeyen bağlar, aileden taşınan yükler ve sistemik sadakatler neler birlikte göreceğiz. Aile diziminde kurumsal kariyer dinamikleri vardır. Birçok danışanım geliyor ve şöyle diyor bana. Ne kadar çabalasam da parlamıyorum. Kendi işimi kurmak istiyorum ama adım atamıyorum. Efendim, hep başkalarının gölgesinde kalıyorum. Peki ya bu hislerin kökeninde şunlar varsa? Bir duyuru yapacağım ama o duyuru için biraz daha programın sonunu bekliyorum. Şu anda katılım az. Arzu Nur, görüyorsun. Birçok kişi olursa daha güzel olacak. Bir hastamıza dua edeceğiz beraber. Biraz toplanalım. Programın sonunda kapatmadan önce çalışmamızı yapacağız.
Hı hı.
Evet. Peki ya bu hislerin kökeninde şunlar varsa, ailede başarısız olmuş birinin yükünü taşıyorsan, bir büyüğün kırılmış hayalini sen gerçekleştirmeye çalışıyorsan, Annenin çalışmasına izin verilmemişse ve sen başarılı bir kadınsan onun suçluluğu sende olabilir mi? Aile diziminde en çok gördüğümüz şeylerden biri şu: ait olmadığın bir yerde büyümeye çalışmak sistem tarafından mutlaka engelleniyor. Sistemsel sadakatlerin kurumsal yansımaları da var tabii ki. Ailede erkekler hep çalışıp kadınlar evdeyse senin güçlü bir kadın olarak yükselmene engel olabilirler. Baba işten kovulmuşsa sen de iş yerinde bir türlü sağlam kalamazsan, anne görünmez olmuşsa sen de sahneye çıkmakta zorlanırsın. Ben onun kadar kazanırsam onu geçerim korkusuyla başarıyı sabote edebilirsin. Babam hep çalıştı ama yalnızdı diyen biri başarıyı yalnızlıkla eşleştirmiş olabilir. İstersen küçük bir uygulama yapalım. Hı. Kısa bir içsel uygulama, kariyerde ait olma çalışması. Ne diyorsun? Şimdi büyük bir nefesi derinden al.
Farklı mı?
İkisi farklı mıymış?
Peynirli.
Bir taraftan yoldayız ya.
Onda salam var.
Sandviç söyledik, kahvaltı edeceğiz. Evet. Teşekkür ediyorum. Hepinize selam olsun, selam olsun. Evet. Şimdi diyorum ki aile diziminde kurumsal kariyer dinamikleri nelerdir? Birçok danışanım geliyor ve şöyle diyor. Ne kadar çabalasam da parlamıyorum. Kendi işimi kurmak istiyorum ama adım atamıyorum. Hep başkalarının gölgesinde kalıyorum gibi bu ve bunun benzeri cümleler kuruyorlar. Peki ya bu hislerin kökeninde şunlar varsa? Ailede başarısız olmuş birinin yükünü taşıyorsan, bir büyüğün kırılmış hayalini sen gerçekleştirmeye çalışıyorsan, annenin çalışmasına izin verilmemiş ve sen başarılı bir kadınsan, bunu tekrar söylüyorum, onun suçluluğu sende olabilir demiştik. Değil mi? Kısa bir içsel uygulama demiştik. Kariyerde ait olma çalışması için. Hazır mısın? Gözlerini kapatmanı rica ediyorum. Ellerini kalbinin üzerine koy ve içinden şu sözleri söyle.
Sevgili annem, sevgili babam, sizin çalışamayışınızın yükünü, görülmeyişinizin farkındayım. Bunu değiştirmek için değil, size sadık olmak zorunda değilim. Ben kendi hayatıma, kendi başarımı onurlandırarak ilerlemeyi seçiyorum. Kendi yerime geçiyorum. Daha bir derin nefes al ve bırak. Kariyerde başarı görünmeyen şifre. Ben bunu yarın yeniden çalışmak istiyorum arkadaşlar. Bu gürültüde tam verimli olamıyor. İçime de sinmiyor. Tamam, sizden bu yayın için istediğim şey, bu canlı yayın için. Sevgili Ebrar, saat 09'da Instagram canlı yayınında olacağım. Sevgili doktorumuz Aslı bizimle olacak. Sağlıkla ilgili tiyolar paylaşacak. Haftanın tiyoları. Anlaşıldı mı? Sizden ricam, bir danışanım, sevdiğim bir danışanım trafik kazası geçirdi ve yoğun bakımda. Onun için birlikte kısa da olsa beraber bir enerji gönderelim. Ya pardon, hastanede yani. Yoğun bakım deyip panikletmeyeyim. Trafik kazasının getirmiş olduğu kırıkları vesaire onlar var, uyutuluyor. Onun şifalanması için Hasibe kızı Ebrar, Hasibe kızı Ebrar, Hasibe kızı, sevgili Arzu Nur'un kız kardeşi ve Hasibe Hanım'ın kızı Ebrar'a şu anda bulunduğu hastanede bir an önce gözlerini açması, uyanması, uyandırılması, şifalanması için neresinde ne rahatsızlık varsa iyileştirilmesi için hep birlikte duamızı gönderelim. Hasibe kızı.
Ablam. Sade.
Yok, istemiyorum. Teşekkürler. Evet, Allah yardımcısı olsun. Sevgili Ebrar'ın çok tatlı, çok naif, çok zarif, çok ince, çok duygusal, böyle narin bir çiçek gibi Allah annesine, babasına, kardeşlerine, sevdiklerine bağışlasın. Dualarımız Ebrar'la.
Ve saat 09'da Instagram'da görüşmek üzere. Dua ediyoruz sevgili Ebrar'a. Bu kariyerle ilgili kısmı yarın yerimde konuşacağım arkadaşlar. Yolda olmuyor. Tamam mı? YouTube'la ilgili yeniden yapacağız bu yayını. Öptüm sizi. Hoşça kalın.